Merhaba arkadaşlar, yine çok güzel bir Cocktail Talks programıyla karşınızdayım. E, bugün size yine son yılların trend kokteyllerinden birisini yapacağım. Aslında ilk duyduğumda ve ilk içtiğimde çok şaşırmıştım ben bu kokteyli. Bugün Espresso Martini yapacağız. E, çok sevilen bir kokteyl. Kahve, vodka, kahve likörü. Kahveli kokteyller nasıl olur diye ben böyle zamanında böyle çok fazla bu işin içinde çok e, derinlere girmemişken şaşırırdım ama daha sonra White Russian, Black Russian derken Espresso Martini ile gerçekten kahveli kokteyllere tam böyle bir e, doyduk diyebiliriz. Espresso Martini gerçekten çok sevilen trend, güzel bir kokteyl. Ben çok seviyorum Espresso Martini. Çünkü kahveli, soğuk kahve likörü, e, likörlü ve vodkalı gündüz de içilebilir. Çok güzel. Kahveyle birlikte hiç hissetmiyorsunuz. Böyle bir his, e, hissiyatı var. O yüzden E, bu kokteyl gerçekten çok güzel bir kokteyl. Denemeyenler için kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. E, ilk fırsatta bu kokteyli yapın ve bugünkü reçetede de çok güzel bir espresso, espresso martini yapacağız. E, şöyle bir şey, espresso martini ile vodka kullanacağız. Ben e, Belvedere Black kullanacağım bugün. E, ve kahve likörü Kahlua kullanıyoruz ama ben e, biliyorsunuz ki en az Kahlua kadar güzel bir kahve likörü yaptım. Çok yakında bunun da videosu e, YouTube sayfamızda olacak e, ve mükemmel bir kahve likörüyle yapacağız. E, soğuk demlenmiş kahve kullanacağım. Aslında isminde olduğu gibi espresso kullanmak en ideali, en güzeli. Fakat espresso makinemiz olmadığı için e, evde espresso makinesi çok az insanın vardır eminim ki. O yüzden biz soğuk demlenmiş filtre kahve, yani demlenmiş ve soğutulmuş filtre kahve veya Nescafe demlenmiş ve soğutulmuş bir Nescafe ile e, bunu yapabiliriz. E, hiç kahve bulamazsanız Türk kahvesini bile demleyip sonra soğutup onunla da yapabilirsiniz. Kesinlikle bununla da e, güzel bir kokteyl olacağına inanıyorum. E, ve kokteylimize geçiyoruz. Shaker'ımı alıyorum. Şu şekilde şöyle. Şöyle beş C L koyacağım. beş C L vodka koyuyorum. E, burada şöyle bir şey. Ben bu kahve likörünü yaparken çok az içine kakao koyuyorum. Birazcık e, böyle bir çikolatalı bir aroma gelecek. E, o yüzden bu kahve likörünü tat, e, şeker oranına göre siz belirleyebilirsiniz. Ben e, iki buçuk C L koyacağım. Çok fazla tatlı olsun istemiyorum. Ama Ee, çok da böyle kahve kahve e, acı bir şey içmek istemiyorum ama dediğim gibi buradaki şeker oranları sizin isteğinize göre, likörü ona göre kısıp yükseltebilirsiniz. Bu konuda hiç mi hiç e, size bir öneride çok bulunmak istemiyorum. Şöyle soğuk demlenmiş kahvemden de beş C L koyuyorum. Yani beş iki buçuk beş reçetesine gitmiş olacağız bugün. Şöyle shaker'ımı bol buzluyorum. Her zamanki gibi biraz dışarı biraz içeri atıyorum. Ee, yine çok iyi shake ediyoruz. Üstünde biraz krema olsun istediğim zaman e, biraz daha uzun shake ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse shaker'ım tamamen kremayla doldu. Bu bir köpük değil, bu bir krema. Şu şekilde sonra şöyle bir martini bardağımı, çünkü bir e, martini kokteyl olduğu için martini bardağında servis edeceğim. E, double strain yapmayacağım. Sadece bir kez süzeceğim şöyle. Yani mükemmel. Gerçekten şuna bakar mısınız? Yani bunu birazcık size böyle detaylı göstermek istiyorum. E, tamamen krema şeklinde geliyor. Ve akan kremaya bakar mısınız? Gerçekten mükemmel bir kremaya sahip olduk. İstediğimiz bu. Çünkü ee, bunu birazdan size anlatacağım. Şu güzel anı yaşamak istiyorum. Bu köpüğün böyle buradan süzülerek akışını izlemek çok hoşuma gitti şu an. Hala hala da köpük var içinde ve bu benim çok hoşuma gitti. Gerçekten için üstünde neredeyse bir parmaktan daha fazla bir kremaya sahip olduk ve bu e, tam da aradığım, istediğim kokteyl şu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi kokteyl üzerinde çok güzel bir parmaktan daha fazla bir e, krema var. Çünkü espresso martini, espresso üstünde çok iyi bir krema, altında gövde ve bitişi şeklinde çok e, e, küçük, az içimli bir kahve. Yani iki yudumda biten bir kahve ama burada kreması çok önemli espressonun. İyi bir espresso kremasıyla anlaşılır. Kremasının rengi, kremasının e, netliği ve kremasındaki canlılık bir iyi bir espressoyu kesinlikle gösteren birinci nedeni. Ve espresso martini de onun gibi gidiyor. Krema Bir kere süt köpüğü gibi bir köpük, sabun köpüğü gibi bir köpük istemiyoruz. Üzerinde bildiğiniz, gördüğünüz gibi, e, evet, bunu size göstermek istiyorum şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bir dondurma gibi. Yani şöyle bir dondurma kreması gibi olması gereken bu. E, bu krema çok lezzetli çünkü. Vodkalı, e, kahve likörlü ve kahveli bir krema oldu. Şimdi aslında hiç süslemeye gerek yok. Krema zaten başlı başına bir e, süs oldu kendiliğine ama bir küçük dokunuş yapmak istiyorum buna. E, ne yapacağım? Şöyle damla bitter çikolatalarım var. Üzerine kahve serpiştirebilirsiniz. Toz kahve, Türk kahvesi, Nescafe, çekirdek kahve, kahve çekirdeği. Kahve çekirdeği de çok iyi yakışıyor bunun süslemesine. Ama ben damla bitter çikolata koyacağım. Çünkü birazcık içerken sonunda hafif bir böyle çikolata gelsin. E, tam tamamlasın. Ağzımızda kahvenin, e, vodkanın bırakacağı böyle bir acı, o, acı demiyorum bunu. O sert tadı artık çikolatayla yumuşatıp iyi bir bitiş e, elde etmek için şu şekilde şöyle üzerine gördüğünüz gibi kremanın güzelliğini çikolatanın üzerinde duruş şeklinden zaten size fark edebilirsiniz. Şöyle üç parça e, damla bitter çikolatamdan koyuyorum ve başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel bir espresso martini oldu. Olması gerektiği gibi e, kremaya sahip. E, gövde buradan çok net gözüküyor. E, çok iyi oldu. Ama bunu <laughs> tatmak istiyorum. Tatmak istiyorum. Gerçekten tatmak istiyorum. Yani e, biraz pazarlama e, anlatımı yapıyorum ama o arada da o kadar çok canım çekiyor ki bu kokteylleri böyle. Şöyle bakıyorum. Şimdi burada tadımla önce güzel bir krema gelmesi, sonra benim gövdeye ulaşmam gerekiyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok güzel bir cappuccino, alkollü cappuccino içmiş gibi hissettim kendimi. Bu iş espresso'dan biraz geçmiş. Gerçekten o perfect, mükemmel e, cappuccino kremasına sahip olmuşuz. E, gerçekten çok lezzetli oldu, çok güzel oldu. E, işte espresso martini, en güzel espresso martini olduğunu inanıyorum. E, bugün size gerçekten güzel bir kokteyl anlattık. E, bunu da bu şekilde yaparsanız ve içerseniz çok e, zevk alacaksınız. Çok zevkli bir espresso martini olacak. E, yine beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
E, artık sayfayı bayağı renklendirdik biliyorsunuz. E, videolarımız ve kokteyllerimiz e, artık daha böyle bir e, havaya girmeye başladılar. E, lütfen sayfamızın daha ileriye taşımak için bu güzel e, bilgileri ileriye arkadaşlarınızla paylaşabilmemiz için e, likelamayı, yorum yapmayı e, ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Cocktail Talks'u takip etmeyi, Erkan Deler'i takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka güzel kokteylde, bir başka bir Erkan Deler ile Cocktail Talks programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.